on beş beş yüze el sıkıştık, hayırlı olsun dedik. <laughs> Ev tutmaya gidiyoruz hadi.
Let's go.
Arkadaşlar Tunahan Bey yarın otele gelecek, kontrat yapacağız. yüz yirmi dört bin lira çektim, saymadım parayı poşette. Pazarcı poşeti gibi lan, şuna bakın. Tunahan Bey emlakçımız hem de ev sahibimiz. Vay vay vay. Demet abla hoş geldin. Sen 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 yedin naneyi. Arkadaşlar olay tersine döndü bizde bu olay. <laughs> Dedim ki devlet memuru ev sahibi istiyorum diye.
Ben şimdi çok büyük bir yer.
Ah, burası, burası benim otelim. Burası, burası benim otelim. Bu benim yatağım. Bu da benim yatağım. Hangisinde yatacağıma karar veremiyorum. Bazen burada, bazen burada. Hayatımda ilk kez bir otelde şampuan, duş jeli ve suyun olmadığını gördüm.
Oh my god.
Gidip gidip her gün böyle ev bakıyorum. Arada denize falan plaja kayıyorum. <laughs> Çekiyor mu lan? <laughs> Suya düştü kamera. İstanbul'a veda partisi.
Kime gülüyorsun ya? Sorry.
Günaydın arkadaşlar. Good morning.
Takip edin, ünlü olsun adam abi.
<laughs> Bayanlar, baylar, gençler ve daima genç kalanlar. Yeni vlog YouTube kanalımda.